Hoş geldiniz. Bugün AliExpress'ten aldığım modeli inceleyeceğiz ve AliExpress'ten nasıl model alınır, satın alma işlemleri nasıl, size bunları göstereceğim. Bakın burada ufak bir spoiler var. R33. O zaman şimdi kutuyu açalım. Ardından da ben size tek tek nasıl aldığımı, nasıl alabileceğinizi anlatacağım. Evet, şimdi kutuyu açacağım. Bu arada sizlerin koleksiyonu nasıl gidiyor, neler alıyorsunuz? Yorumlarda sohbet edebiliriz. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Müsait oldukça bakmaya çalışıyorum. Şimdi paketi açalım. Burada bantları kesiyoruz. Ben hiç açmadım bu arada. İlk defa açacağım yani. Adresim gözükmese iyiydi. Neyse. Şurayı da yardık mı? Ve <laughs> evet, gördüğünüz gibi direkt böyle balona sarıp göndermişler. Burada da aracın silüeti duruyor. Şu şekilde çıkaralım bakalım. Vallahi ne yalan söyleyeyim, biraz korkularım vardı ama AliExpress düzeldi artık. Oo, şunun güzelliğine bakın. Aa, bu renk harbiden çok güzelmiş ya. Vallahi. Hemen jelatinlerini açalım. Hatasız gibi duruyor araba. İnşallah hatasızdır. Evet, jelatini açamıyoruz. Bir dakika. Alırsam, evet aldım. Bakın şuradan GTR çok güzel durmuyor mu? Şu yazı. Evet, şimdi şöyle açalım. Ve bu şekilde çıkardık. Hemen şunu da çıkarıyorum. Hadi bismillah diyelim. Hani gerçek yani büyük arabaların sıfır kokusu olur ya, aynı şey bunda da var ya. Gerçekten çok güzel bir koku oluyor yani. Derken ufak bir hatası burada belli oldu. Bakın şurada boya atmış sanırım. O kadar oluyor, yapacak bir şey yok. Ön tarafına bakalım. Evet, GTR logosu düz duruyor. Şöyle far bir de çıkmış gibi duruyor ya. Vallahi bilemedim. Ya sıfır model tabi de. İlla sıfır alsanız bile sorunlar oluyor. Ama harbiden model güzel duruyor yani. Rengi. Şurada da boyası atmış ya, bu sorunlu bir araba. Evet, yandan da böyle gözüküyor. Jantları falan 10 numara duruyor ama ne bileyim biraz değişik geldi ya. Ama şimdi bakacak olursanız bu aracın Türkiye'deki satış fiyatı 700 lira yaklaşık. Böyle 675 ile 750 lira arası oynuyor. Ben bunu bir kupon geldi AliExpress'ten bana 120 liralık. O kuponla beraber kargosu, gümrüğü, her şey dahil 400 liraya aldım. Yani o yüzden pek bunlara laf etmeye hakkım yok gibi düşünüyorum. Bayağı uygun bir fiyat. Yani 400'e ha bu var. Bakın.
Bakın bu 400 lira mesela. Şu an ben satıyorum almak isteyen varsa. Yani bu ikisi aynı fiyatta. Ona baktığımız zaman tabii ki bu çok daha güzel duruyor. Ve şu aynaları çok iyi yapıyorlar. Bakın gerçekten ayna var. Öbür taraf da aynı. Bak geniş açı aldım. Evet, araç bu şekilde. Yine ben bunu ufak bir klip çekerim. Bir inceleriz yine güzel açık havada. O zaman şimdi size satış aşamalarını göstereyim. Daha doğrusu satın alma aşamalarını göstereyim. Ya bildiğiniz normal böyle Trendyol'dan falan ürün alır gibi alıyorsunuz. Ama yine bilmeyenler var. Onlar için göstereceğim. Bu arada artık AliExpress eskisi gibi değil. Hani eskiden araç geldiğinde, yani aldığınız ürün geldiğinde kapıda gümrük ödüyordunuz. İşte ürün geldi mi gelmedi mi belli değildi falan. Artık düzeldi. Zaten müşteri koruma paketi falan da var. Onlardan da bahsedeceğim size. Ve hemen bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben bu aracı 6 Mart'ta sipariş vermişim. 6 Mart. Bugün şöyle gördüğünüz gibi 21 Mart. Yani 15 günde gelmiş. Gayet güzel. Gerçekten güzel yani. 15 günde. Eskiden 1-2 ay bekliyorduk. <laughs> Gelmiyordu bile sipariş. Artık öyle bir şey yok. Şimdi telefonun başına geçelim.
Get over here!
Evet, şimdi size AliExpress'ten nasıl araba alabileceğinizi göstereceğim. Önce telefonumuzdan AliExpress'i açıyoruz. Ardından arama kısmına istediğiniz aracı yazıyorsunuz. Ben Inno 64'lere bakacağım. Şu mini GT'lerden de bakabilirdim ama Inno 64 istiyorum şimdi. Şuradan aramaya basalım. Ve burada bir sürü araç çıkıyor. Buradan beğendiğinizi seçin. Bu Coca-Cola'da benim çok hoşuma gidiyor. Yakın zamanda da almak istiyorum. Mesela bakın burada 440 lira yazıyor. Burada 585 yazıyor. Aynı Türkiye'dekiler gibi yani herkes kafasına göre fiyat yazabiliyor. Ama bakın bunda kargo 123 liraymış. Bunda kargo yokmuş. Şu kargo ücretsiz olana bir bakalım. Bu Nissan Silvia da çok hoşuma gidiyor. Bayağı güzel bir araba.
Evet, şimdi arabayı seçtikten sonra sepete eklemek yerine önce şimdi satın al butonuna basıyoruz. Neden? Çünkü bastığımızda bakın burada bütün toplam geliyor. Şimdi toplam ürün bedeli, ürün 585 lira. Bu tasarruf eğer kuponunuz varsa o kuponun yaptığı indirim miktarı. Burada varsa eğer promosyon kodu da girebilirsiniz. Gönderi ücreti ücretsiz, yani kargo ücreti. Burada da vergisi var. Gümrük vergisinden bahsediyor ve vergisi 175 liraymış. Bunların hepsi toplandığı zaman 737 liraya denk geliyor bu araç. Bence gayet güzel bir fiyat, fena değil. Eğer alacaksanız direkt sipariş vere basabilirsiniz ya da şuradan çıkalım. Sepete ekleyip başka araçlarda beğenebilirsiniz. Eğer satın alırsanız kapıda ekstra bir ücret ödemeyeceksiniz. Çünkü vergisini, kargosunu, her şeyini uygulamada ödemiş oluyorsunuz. Eskiden öyle değildi maalesef. İşte alıyordunuz, kapıda gümrük vergisini ödüyordunuz. O da gümrükçünün insafına bağlıydı işte. Adam keyfine göre vergi yazıyordu ama artık öyle bir şey yok. Şuradan biraz daha model bakalım. Mesela bu NSX de güzel duruyor. NSX R GT NA2 mat yeşil. Bu da 348 lira diyor. Şimdi satın ala basalım. Toplam 572 lira oluyormuş. Baksanıza ya, bu fiyatlar maalesef. Kargosu 126 lira, vergisi 100 lira. Neredeyse bir araba parası daha ödüyoruz. Maalesef gerçek hayatta da böyle. Kendimize bir tane araba alıyoruz ama başkalarına da alıyoruz maalesef. Bir de şimdi Mini GT bakalım. Onları da merak ediyorum. Evet, Mini GT yazdım ve direkt R34'ler çıktı. Hatta mavi R34'e bakalım direkt. Şimdi satın al diyoruz. Tam 500 liraya geliyor. Bu R34 tam 500 lira. Bu da kaç paraya geliyor bakalım. Ve farklı renk seçeneği varsa buradan seçebiliyorsunuz. Mesela yeşil de varmış. O 396 lira. Bu 378 lira. Devam et diyelim. Ve 635 liraya geliyor bu araç. Güzel, fena değil. Artık siz de yurt dışından istediğiniz ürünü getirtebilirsiniz bu şekilde. Hot Wheels aramayın çünkü Hot Wheels'lar burada da çok pahalı. Hatta onlara da bakalım. Merak edenler olacaktır illa. Hot Wheels Premium yazdım. Bakın yeni çıkan seriler falan var ama fiyatını bildiğimiz bir şeye bakalım. Şu set mesela. Şu anda güncel set fiyatları 500 ile 600 lira arası. Burada bakın 300 lira diyor ama satın al diyoruz. Sadece mesela Alfa 300 liraymış. Mercedes 404 lira. Burada farklı farklı araçlar var ama hepsi tek tek fiyatları. Bakın set de var. Bakın set 1200 liraymış. Türkiye'de 500-600 liraya alabiliriz. Hatta şu an aldığımızı varsayalım 1700 liraya denk geliyor. Yani o yüzden Hot Wheels bakmanıza hiç gerek yok. Inno 64, Mini GT gibi araçlara bakabilirsiniz. Bence gayet güzel bir video oldu. Bilgilendirici bir video oldu. Siz de istediğiniz aracı getirtebilirsiniz.
Şu R34 de çok güzel ya. Önce hangisini yayınlayacağım bilmiyorum ama şu anda çekimine devam ettiğim bu R34 var. Bu GTT olanı, bu GTR olanı. Bunun fiyatı 700-750 lira arası. Buna baktığımız zaman buradan tek başına 1276 lira. Kargo her şeyi eklediğimiz zaman 1800 lira. İşte GTT böyle. GTR'de böyle maalesef. Ama GTT de gayet güzel. Onun da videosunu geldiği zaman izlersiniz. Güzel bir video oluyor. Evet, sanırım benden bu kadar. Size son kez bu bebeği göstererek videoya veda ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İsterseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.